Bense Larry'e o kadar yakın ve hayrandım ki demansı bir olasılık olarak değerlendirmekte bile başarısız olmuştum. İkimiz adına da böyle bir acının yaşanmasını istemiyordum. Depresyonun, paranoyanın ve obsesif kompulsif bozukluğun tedavisi hatta iyileşmesi mümkündü. Ancak demans için sadece bir süreliğine yardımı dokunan semptomatik tedavilerimiz vardı. Her hasta nihayetinde kötüye gidiyor, hastalığa teslim oluyordu. İşte Larry'i baştan beri hasta olarak almak istemeyişimin nedeni de buydu. Eski bir deyiş vardır. Kendini tedavi eden doktorun hastası ahmak olur. Bana yakın birini, akıl hocamı, dostumu, baba gibi gördüğüm birini tedavi ederken aklıma en kötüsünü, yani resmen aklını kaybetmekte olduğunu getirmek istememiştim. Oysa her şey gözlerimin önündeydi. Herhalde bilinçsiz bir düzeyde Larry gibi biri demansa yakalanıyorsa kendimin de yakalanabileceğinden korkmuştum. Çarşamba günü Larry tekrar Brentwood golf sahasında buluşmaya karar verdi. Buluşma yerine erken gittim ve bolca güneş kremi sürerek arabada bekledim. Ayrıca Cici'nin eski plaj çantalarından birinde bulduğu ve artık arabada tutmaya başladığım şapkayı da kafama geçirdim. Larry arabasını hemen yanıma park etti ve bagajdan antika bir golf seti çıkardı. Çok fazla konuşuyoruz dedi. Biraz da oynayalım. Benim sopaları kullanırız. Burası hiç değilse başımın çaresine bakabileceğim 9 delikli bir pitch putt sahasıydı. Aslında günümün arasına şöyle biraz golf serpiştirme fikri hoşuma gitmiyor değildi ama Larry neden aniden konuşmak yerine golf oynamak istedi diye de düşünmeden edemedim. Larry bir birdie çektikten ve ben bu vuruşumu yaptıktan sonra geçen gün fakülte toplantısında Tony Wilson'a rastladım dedim. Senin soruşturmanın haftalar önce kapandığını, veri hatasının ise basit bir gözden kaçırma durumu olduğunu söyledi. Herhangi bir sahtecilik yokmuş. Sen de temize çıkmışsın. Ha evet, unutmuşum onu. Ne olmuş ki? Ben hala kendimi sahtekar gibi hissediyorum. Bir driver çıkardı ve tek vuruşla topu bir sonraki green'de bayrağın 3 fit yakınına gönderdi. Kim Simalta nasıl gidiyor dedim topu çalılara gönderdikten sonra. Bayağı iyi, ruh halim iyiye gidiyor. Saplantılığım da azalıyor dedi. Sonra da mendilini çıkarıp az önce geri verdiğim golf sopasının sapını titizlikle sildi. Oyun yüzünden ciddi bir konuşma yapamadığımızı düşünerek gel şu banka oturalım dedim. Güldü. Ne o, yoruldun mu? Hiç bana ayak uyduramıyorsun geri. Oturup mendille alnımızı sildik. Larry, sen de benim kadar biliyorsun ki beynin yaşlanıyor. Alternatifinden iyidir. Dediğim şu ki gözümüzden bir şey kaçsın istemiyorum. Bazı semptomları giderek küçülen hipokampüs veya azalan sinir ileticiler yaratıyor olabilir. Alt tarafı bir fakülte toplantısını kaçırdım diye Alzheimer'a yakalandığımı mı düşünüyorsun dedi. Gücenmiş numarası yaparak. Önemli değil, yanıldığını seve seve kanıtlarım sana. Sandığımdan çok daha kolay olacaktı bu işleri. Konuşmanın bu yönde ilerlemesini önceden planlamıştı sanki. Tamam o zaman dedim. Bir PET taraması, birkaç da nöropsikiyatrik test yapalım. Olur dedi ama PET taraması için o antika cihazı istemem. Barrio ile yatırım yaptığınız şu yeni cihaz olsun. Adı neydi? FDDNP mi?
UCLA'da birkaç kişi geliştirip patentini aldığımız yeni kimyasal işaretleyiciden söz ediyordu. Bu cihaz Alzheimer hastalığının beyindeki fiziksel kanıtının, yani amiloid plakların ve küçücük çözünmez anormal protein tortuları olan tau yumaklarının somut ölçümlerini veriyordu. Araştırmamızda bu tortuların zamanla beyinde biriktiğini, ardından hastalarda belirgin Alzheimer semptomları oluştuğunu keşfetmiştik. Larry ayağa kalkarak anlaştık o zaman dedi. Şimdi sana şu oyunda dersini vereyim de işimize dönelim. Cumartesi gecesi Cici ile yatmaya hazırlanıyorduk. Çocuklar derin uykuya dalmışlardı ve Cici de duruma uygun bir kıyafette banyodan çıktı. Ben yatakta zorlu bir bulmacayı tamamlamakla meşguldüm. Hey sen dedi Cici, bırak o bulmacayı da anın tadını çıkaralım. İyi fikir, çok güzel olmuşsun. Kusura bakma bu aralar kafam çok dağınık. Neyin var dedi bana sokularak. Ne olsun dedim derin bir iç çektikten sonra. Hani arkadaşım olan şu hastam vardı ya, bugün PET taraması ve test sonuçları geldi. Çok mu kötü dedi. Şimdilik kötü değil ama zamanla kötüleyecek. Çok üzüldüm hayatım. Gerçekten inanması zor geliyor insana. 180'in üstünde IQ'su olan bir dahinin IQ'su şimdi 140'a düşmüş. Hala da ortalamanın üstünde. Olsun, Nobel ödülü alamaz belki ama zevk olsun diye kuantum teorisi kitapları okumaya devam edebilir dedi. Beni neşelendirmeye çalışarak. Ama PET taramasında beynin plaklar ve yumaklarla dolu olduğu görülüyor. Hastalığın gidişatı iyi değil. Muhtemelen yakında yokuş aşağı inmeye başlayacak. Larry'nin durumu zeka düzeyi yüksek olup Alzheimer'e yakalanan kişilerde tipik olarak görülen bir durumdu. Bu kişilerde bellek değişiminin ilk işaretlerini maskeleyebilecek bir bilişsel rezerv oluyordu. Kişi onun yerine daha çok öfke ve ajitasyondan başlayıp depresyon ve toplumdan uzaklaşmaya kadar uzanabilen duygu durum ve kişilik değişimi sergiliyordu. Ancak nihayetinde zaman içinde hem bilişsel hem de davranışsal semptomlar kötülüyordu. Senin için çok zor bir durum hayatım. Arkadaşın biliyorum. Evet, şimdi ona tüm bunları söylemem gerekiyor. Cici alnımdan öperek o pazartesinin işi, şimdi cumartesi gecesi, rahatlamaya çalış. TiVo listende ne var dedi. Uzaktan kumandayı alıp televizyonu açtı ve Entourage'in 2 yeni bölümü gelmiş. Ne dersin dedi. Kumandayı elinden alarak televizyonu kapattım. Boş ver Entourage'ı, ışıkları söndür dedim. <clears throat> Pazartesi Larry'e test sonuçlarını söylediğimde gayet iyi karşıladı. Hatta hiç şaşırmış görünmüyordu. O gün onu Aricept isimli anti-Alzheimer ilacına başlattım. Bu ilacın sadece bilişsel semptomlara değil, aynı zamanda hastalıkla bağlantılı duygu durum ve kişilik değişimlerinin de yararı olur. Buna bir de Namenda diye bir ilaç ekledim. Namenda'nın da benzeri etkileri vardır ve kombinasyon tedavisinin bir parçası olarak iyi iş görür. Midenin tedaviden zarar görmemesi için de önlemler aldım. Gördüğü takdirde Exelon Patch'e geçiş yapabilirdik. Larry ile görüşmeleri devam ettirdik ama haftada bire indirdik. Paranoyası azaldı ve sadece ofisimde görüşmeyi kabul etti. Bir süre neredeyse eski haline dönmüş gibiydi. Birkaç ay sonra arkadaş terapisine ara vermeye karar verdi.
6 ay kadar sonra bir sabah randevulu görüşmemize geldi. Tam vaktinde içeri girdi ve kanepeye oturmadan önce kendine bir bardak kahve aldı. Birkaç kilo vermiş görünüyordu. İlaçlar iştahımı azaltıyorlar acaba diye düşündüm. Aricept ve Camilta bazen bu etkiyi yaratabiliyordu. Biliyor musun Gary dedi. Buradaki Tony Wilson'lar kazandıklarını düşünecek ama ben emekli olmaya karar verdim. Ne zaman dedim inanmakta zorlanarak. Bugün canı cehenneme hepsinin. İyi düşündün mü Larry? Parmağını sallayarak senin sorunun genç dostum çok fazla düşünüyor olman dedi. Hem Louis çok mutlu oldu. Birlikte gemi seyahatine çıkacağız. Güldüm. Nefret edersin sen gemi seyahatinden. Hani batma tehlikesi olan hapishaneydi orası. Evet ama işin içinde Camille varken eğleniyormuş gibi numarası yapabilirim. Muzipçe gülümsedi. Numara da üstüme yoktur biliyorsun. Hem Louis bunca yıl bana katlandıktan sonra hak ediyor böyle bir şeyi. Doğrudan emekli olmak yerine biraz izin alıp seyahate çıksan olmaz mı? Dönüşte bakarsın ne yapacağına. PET taraması ne gösterirse göstersin IQ'un hala 140 senin. Psikiyatriye hala pek çok katkın olabilir. Gary ikimiz de biliyoruz ki vaktimin azaldığını, o plaklar ve yumaklar beynimi her geçen gün biraz daha yiyor. 6 ay sonra ot gibi bir şeye dönüşebilirim. Larry bunu böyle aniden kelimelere dökünce olay gerçeklik kazandı. İçimde derin bir üzüntü hissettim ama istifimi bozmadım. Larry yine de üzüldüğümü fark ederek ciddileşti. Bak dostum, biliyorum beni hasta olarak alman kolay olmadı ama sen dünyada güvenebileceğim birkaç kişiden birisin. Sağ ol Larry, benim için anlamı çok büyük bu dediğinin. Eh senelerdir yetiştiriyorum seni. Üstelik bunama da uzmanlık alanlarından biri. Doğrusunu istersen ben bir süredir bir şeyim olduğundan şüpheleniyordum zaten. Son cümleleri sindirmeye çalışırken derin derin bir nefes aldım. Sen zaten hep bir adım önümdeydin dedi Larry. Ama artık öyle olmayacak. İkimiz de yüzleştik bu gerçekle dedi. Biliyor musun Larry, sen hep baba gibi oldun benim için. Sen de benim için bir oğul, bir psikiyatrist ve en çok ihtiyaç duyduğum bir dost oldun Gary. Her şeyi kontrol etme ihtiyacından kurtulmamı sağladın. Bundan böyle hayatıma devam edebilirmişim gibi hissediyorum. Durup elimi tuttu. Sen de aynı şeyi yapmalısın. Öyle kederlenmiştim ki ne diyeceğimi bilemedim. Ayağa kalktı ve seni seviyorum dostum, gitmeliyim artık dedi. Larry hızlı adımlarla dışarı çıkarken gözyaşlarıma zor hakim oldum. Larry tam da beklediğim gibi tavsiyeme kulak asmayarak o gün UCLA'dan emekli oldu. Çıktığı Akdeniz seyahatinden bana birkaç kartpostal yolladı. Gerçekten iyi vakit geçiriyormuş gibiydi. Hiç de numara yapıyormuş gibi bir hali yoktu. Larry yolculuk dönüşünde laboratuvarını kapadı. Zaman zaman fakülte toplantılarına ve eğitim konferanslarına katılmayı sürdürdü. Brentwood golf sahası etrafındaki turlarımız giderek seyrekleşti ve ben yavaş yavaş onun terapi arkadaşlarından çok eski dostu olmaya döndüm. Architect ve Namende Larry'nin bir sonraki yıl istikrarlı bir yaşam sürdürmesini sağladı ama sonunda yokuş aşağı iniş başladı. Onun kayıp gidişini izlemek benim için çok zordu ama bir anlamda hazırlamıştı beni buna. Geri dönüp Larry ile yıllar içindeki ilişkimi ve bana hem mesleğim hem de kendim hakkında ne çok şey öğrettiğini düşündüğümde terapötik ve kişisel sınırları tanımlamanın büyük bir önemi olduğunu anlıyorum. Ne de olsa bu sınırlar sayesinde olabileceğim en iyi terapist, koca baba ve dost olmayı başarmıştım.
Ancak akıl hocam en sonunda bana sevdiklerimizin iyiliği için sınırların bazen esnetilmesi gerektiğini öğretmişti. Larry'nin durumunda sıra dışı olan şey ilişkimizin karmaşıklığıydı. Bu durum bir süre bakışımı öyle bulandırmıştı ki kendi alanıma giren bir tanıyı gözden kaçırmıştım. Hatta Larry öyle zekiydi ki bunama süreci yaklaştığı halde bu gerçeği benden önce fark etmişti. Larry ile yaşadıklarım pek çok açıdan çoğu yetişkinin yaşlanmakta olan anne babasıyla yaşadıklarına benziyordu. Yetişkin çocuklar da rollerin değişmesinden doğan psikolojik karışıklıkla yüzleşmek, bir yandan da anne babalarıyla ilgilenmek zorunda kalırlar. Çoğu kişi buna sevgi ve anlayışla karşılık verir ama bazıları da öfke, çaresizlik ve suçluluk duyar. Larry emekli olduktan sonra yine ara ara kendini sahtekar gibi hissettiğinden söz etti ama artık buna aldırış etmiyormuş gibiydi. Bu konu bizim için bir felsefi tartışma konusu oldu. Bir süre sonra olaya benim açımdan bakmaya başladı. Bu duygular evrenseldir. Tabii onu sahiden ikna edebildim mi yoksa ilerleyen demans onu daha uyumlu birine mi dönüştürdü bilemiyorum. Çok geçmeden Larry'nin bilişsel bozukluğu öyle ilerledi ki yürüyüşlerimizi kesmek zorunda kaldık ve Louis eve yatılı bir bakıcı aldı. Onu ziyaret etmek, kahramanımızın gözlerimin önünde kaybolup gidişini izlemek gerçekten çok zordu. Larry vefat ettikten sonra bile bana verdiği dersleri aklımdan çıkarmadım. Ne zaman doğru bir tanı koysam, kendi kaygılarımı tolere etmeyi başarsam veya öğrencilerime akıl versem Larry'nin yanımda olduğunu hissediyordum. Hiçbir plak ya da yumak bunu benden alamaz diye umuyorum. Son söz. Kariyerim boyunca ilgilendiğim sıra dışı vakaları düşündüğümde sayılarının ne kadar çok olduğuna ve kitaba hangilerini dahil edeceğime karar vermenin ne kadar zor olduğunu şaşırıyorum. Bazıları ender tanılar oldukları için sıra dışıydı. Bazıları ise ilişkilerinin ve durumlarının karmaşıklığı yüzünden kayda değer nitelikteydi. Çoğu tıbbi anlamda bir gizem taşıyordu ve ben genç bir psikiyatrist olarak kimi zaman kendimi hiç farkına varmadan doğru tanıyı koymuş ve tedavi uygulamış olarak buluyordum. Bu sıra dışı vakaların her biri ister kafa üstü duran çıplak kız olsun, ister tek elle daha rahat edeceğine inanan adam, aynı zamanda hepimizin hayatının bir noktasında mücadelesini verdiği sıradan sorunları da bünyesinde barındırıyordu. Elbette ki çoğu insan fazla gelen bir uzunu kesmeyi aklına getirmez ama zaman zaman kilosundan ya da saçının görünümünden rahatsızlık duymayan kimse var mıdır? Sırf gözünün içine baktınız diye kendisiyle seks yaptığınızı düşünen biriyle her gün tanışmazsınız elbet ama çoğumuz kendisini dayatan yabancılarla ve tanıdıklarla tecrübeler yaşamışızdır. Bu belki bakışları üstünüzde gereğinden fazla gezinen biri, belki de kolunuza uygunsuz bir biçimde dokunan bir meslektaşınız olmuştur. Yine pek çoğumuz aniden delice davranmaya başlayan biriyle rahatsızlık verici tecrübeler yaşamıştır. Bu gizli alkolik olup dengesini yitirmeye başlayan bir akraba ya da toplantıda akut maniye kapılan bir meslektaş olabilir. Hepimiz bu tuhaf anlarda ne tepki vereceğimizi, ayarı bozulan kişiye nasıl yardımcı olacağımızı ve bu olaylara kendi verdiğimiz tepkiyle nasıl baş edeceğimizi düşünürüz.
İlk tepkimiz genelde kaçma yönünde olur ama korku ve kaygılarımızın ötesine geçmeyi başarabilirsek karşımızdaki kişinin acısını anlayabilir, ona şefkat gösterebiliriz. Anlayış ve şefkat zihinsel sorun yaşayan kişiye yardımcı olmakla kalmaz, bizim de kendimizi daha insancıl hissetmemizi sağlar. Psikiyatriste gitmekten yarar görebilecek pek çok insan korku ve inkar yüzünden bunu yapmaz. Okulda ve üniversitede çeşitli konuları araştırarak yıllarımızı geçirdiğimiz halde kendimizi araştırarak birkaç saat geçirme fikri çoğumuza garip gelir. Kabul görme, değer verilme ve sevilme çabalarımız sırasında yaşadığımız psikolojik acılardan kaçmak için bazen aşırı uçlara gitmemiz hiç şaşırtıcı değildir. Benim psikiyatri eğitimi aldığım zamandan bu yana tıp eğitiminde pek çok şey değişti. Vakaları asansörde, koridorda, aile ve hastaların işitme mesafesi içinde umursamadan tartışan doktorlara artık pek rastlanmıyor. Stereotipik çok bilmiş doktorun yerini şimdi iyileşme sürecinin bir katılımcısı olan hekim alıyor. Tıp öğrencilerinin artık etkin dinleme ve empatik beceri dersleri alması gerekiyor. Doktor seçiminde pek çok kişi teknik beceriyi önde gelen nitelik olarak görse de çalışmalar o teknik becerilerin en çok duyarlılık ve anlayışla sunulduğunda etkili olduğunu ortaya koyuyor. Psikiyatri dalı gelişmeye devam ediyor. Giderek daha çok sayıda güvenli ve etkili ilacın bulunması ve konuşma terapisinin işe yaradığının daha çok takdir edilmesiyle birlikte psikiyatri geleceğe hem zihne hem de bedene yarar sağlayan saygın bir tıp uzmanlığı olarak adım atıyor. Hayatımız boyunca hemen hepimiz duygusal çatışmalarla karşılaşırız. Bu çatışmalarla mücadelede savunma mekanizması olarak ister mizahı kullanalım, ister mizahı kullanalım, ister inkarı, zihnimizin nasıl işlediğini durup düşünmek hiç şüphesiz bize hem içsel bir aydınlanma hem de rahatlama sağlayacaktır. Bir Psikiyatristin Gizli Defteri En Sıra Dışı Vakalar adlı kitabımızı böylece bitirmiş olduk arkadaşlar. Bundan sonra yeni kitabımızda buluşmak dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.